Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ismimi değiştirdim. Değişik oyunlar buldum. Bugünkü videomuz bir role play videosu olacak. Hepinizin beklediği bir video. Hemen sizi yormadan başlayayım. Yani lafımı uğraşmayayım, uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler ve bye ve başlayalım. Yeni yuvana hoş geldiniz. Teşekkürler. Ne istersin Leş? Bir bakayım çantamda neler var. Tamam. Ben bir adet yemek istiyorum. Tamam, alın bakalım. Sonra görüşürüz. Buradan çıkmanın vakti geldi. Etrafı görüp araştırmalıyım hemen. Buraya daha yeni geldim. Burayı araştıracağım ve bakacağım. Şurada bir şey var. İlk önce orada başlayacağım. Uzun zamandır buraya gelmiyorum. Eskiden burayı Willow'la yıkıp dökmüştük. Buraya uzun zamandır gelmiyorum. İnfekteler artık yok. Yani yok. Artık mutlu bir hayat yaşayabilirim. Şimdi gideyim. Ve şuraya bakayım. Başka kişiler de oraya gidiyor. Hadi bakalım. Olamaz. Bunlar infekteler. Burada olmamaları gerekiyordu. Gerçekten çok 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 tehlikeliydi. Zizi de burada. Dikkat etmem gerek. Etrafta daha fazla virüs vardır. Gerçekten virüslüler artık yoktu. Tedaviyi kullanmıştık. Neden hala buradalar?
Ah, olamaz. Bir enfekte. Al bunu. Umarım enfekte olmamışımdır. Ve yiyecek kutusu. Çok güzel. Birazcık su içeceğim. Gerçekten şehirdeki enfekteler daha bitmemiş. Yaşayan enfekteler var. Ve her yerde olabilirler. Çok fazlalar. Benim ölmeden hayatta kalmam gerek. Bir çekiç. Bakalım bende var mı? Bende zaten var. Birkaç tane silah mermisi de buldum. Silah bulursam artık mermisini doldurup saldıracağım. Buradan çıkmam gerek. Enfekteler daha fazla çıkacaktır. Buradan nerede çıkılıyordu? Nereden çıkılıyordu buradan? Çok karışık. Sonunda buldum. Dışarıda enfekteler artmıştır. Tamam. Levye, eski levyem benim işimi görür. Bunu bir yerlere yağmalamak... Olamaz. Git buradan. Benden uzak dur pis enfekte. Al sana. Üh. Enfekte olmadım. Daha fazla yiyecek bulmalıyım. Eğer sana bulamazsam burada kalırım. O yüzden ben yiyecek de bulmam gerek. Vay canına. Herkes buraya gelmiş. Şehir çünkü çok büyük.
Ama benim buradan gitmem gerek. O da kim? O bir enfekte mi? Hayır, değiller. Tamam. Nereye gideceğime karar vermeliyim. Ormana gideceğim. Yani sığınağa. Birazcık sığınakta yaralarımı düzeltsinler. Umarım enfekte olmadan gidebilirim. Ne? Burası sığınak değil. Burası bizim yaşadığımız eski yer. Vlog'la burayı bulmuştuk. Gerçekten burası çok değişmiş. İçeriye enfekteler sızmış olmalı. Buraları kırmışlar. Gerçekten çok çok tehlikeli. İçeri girip birkaç enfekte dövmekte sakıncası yok herhalde. Hayır. O ne? Ha, hiçbir şey yokmuş. Enfektelerin burayı çoktan bulmaları gerekti. Neyse. Neyse, daha fazla burada dolaşmayacağım. Eski anılarım aklıma geliyor. Gitmem gerek. Olamaz, bu bir enfekte. Beni enfekte ediyor. Uzak dur. Olamaz. Enfekte oldum. Hemen gitmeliyim.
Ay. Ne oldu bana? En son enfekteydim. Hiçbir şeyimi kaybetmemişim ama sularım yok. Neyse. En azından enfekte olmadım. Burada birazcık kalmam gerek. Şu yerlerden birinde uyuyayım.